Açtık. Ama size'lar çok güzel olmuş. Tam böyle sarı kanatın bir altı değil mi?
Ne?
Üç tane kaçtı bundan.
Hala canlı.
<laughs> Aynen.
Hala canlı arkadaşlar. Yani biraz burada
Ge- gece avında sırf zevk olsun diye geldik. Birkaç tane kaçırdık. Birkaç tane daha vursa karnımız doyacak. Karın doyurmak bahane canım, eğlencesine buradayız. Yarın zaten iş var.
hop.
Bir yarım saat falan takılır.
Ateşimizi çek abi, közümüzü.
He, ateş aynen. Kamp ateşimiz burada on numara ya. Kütükler bayağı yanmış zaten.
Şimdi
Ne istiyorsun?
şimdi şurada.
Ateşimiz güzel. Tabii hazırlıksız geldik ama. Yoksa o şeyi getir almamışsın. Kendin dedin. Tel ızgarayı getirseydin.
Evet, bunları şimdi bir, bir sistem yapalım.
üç beş tane. üç beş tane kızartırdık.
Aa, nasıl bir sistem yapabiliriz? Aa,
Çomak odun buldun ya az önce. İki tane lazım sana.
şunu ben şuraya koysam sonra yıkarız onu.
Tamam işte şu lazım. Çatal kısmı lazım sana Burak. Kırdın ama sen çatal kısmını.
Ne olur.
Kısa çatal kısmı lazım.
Şunu şöyle.
Közü bozma ama ya. Tam közü yerine koyacağım.
Yok şey, bu yanmamış da.
Biz bir ara gelip buraya çadır kuralım. Güzel de bir böyle ateş yakalım. Aynı buraya, ormandan uzak. Beyler böyle işte gece ya da gündüz fark etmez. Herhangi bir yere ateş yaktığınız zaman bak gördüğünüz gibi bu taraf tamamen orman görünüyorsa işte ağaçlar mağaçlar. Oralardan biraz daha uzak ağacın otun olmadığı kuru toprağın üstüne ateş yakar. Giderken de söndüğünden emin oluncaya kadar ayrılmayın. Allah korusun o kadar yeşil var, orman var, yakarız. İşte suyun kenarına. Su burada zaten. Ateşi yaktık. Az sonra giderken de söndüreceğiz. Zevk olsun diye de balığımızı Ufak bir lüfer. Kendi yerinde tuzlu deniz suyunda yıkadık. Bir iki tane daha çekersek közün üstünde pişireceğiz. Hadi bakalım. Ben bir daha yemleyeyim o zaman.
Sen yemle.
Bu da aynı size'da herhalde. Yeah.
Aynen aynen.
Güzel. Lüfere yakın. Çinekop'un bir tık üstü. Ben sana dedim atma diye. Elini yakacaksın. Boynunu hafif şey yap. Kırar gibi.
Oyun boyun değil abi. Bu bildiğin hala canlı.
Balığımız pişecek orada böyle dumanla, közle, ısıyla. Kurumazsa. İkinciyi de yakaladık. Ya ben sence onu şey yap. Az önce çatal gibi bir değnek yapmıştın ya.
He.
Böyle çatala enlemesine geçir. Şu közün kenarına bırak. Bence öyle daha kolay pişer o. Böyle şu çatalı, çatal değne böyle şuraya koy.
Aa.
O daha mantıklı. Burada çünkü ateşe ulaşamayacak. Onun üstü de köz değil çünkü. Öyle daha güzel olur bence. Bu da zaten bakın hala hareket ediyor canlı canlı, temizlesek bile. Bunu da güzelce bir yıka, tekrar onu da at. Közün kenarına bir şey olmaz. on numara köz oldu. O zaman biz ava devam. Ben bir tane daha çekeyim dur. Biz ava devam ediyoruz. Bir tane de onlardan bir ufak size yakaladık. Bu da işte çinekopu azıcık geçmiş. Canlı canlı. Bununla üç etti, devam ediyoruz. Öbürküler ateşte. Pişiyor mu Burak?
Pişiyor pişiyor.
İkisini attın mı? Onlara bakalım. Ne, sen buna da bir tane çatal yap.
Aynen, çatal hazır.
Bu o kütüğün üstünde pişmez. Bak böyle güzel. Hatta közün üstüne de bıraksak ne olur? Yanar mı? Yanmaz. Niye yansın ya? İki cızbız. Getirmedik telimeli. Her yerim duman doldu yemin ediyorum. Çatalla. Serdar Kılıç'ın hesabı.
Ya şuna bak ya Allah'ım ya. Bir taş bulalım bununla, bir tane taş.
Taş yok mu taş? Hoy biz oltadakini unuttuk dur. Ben bir daha yemleyeyim. Şunlardan bir iki tane daha çekeriz belki. Tamam tosunum, geliyorum. İşte bir tane yakaladık lüfere yakın. Bizim beklediğimiz bu size'lardı. Hop yavaş lan. Elimi ısıracak. Anam gidiyor lan bu. <laughs> İşte bu size'lar çok güzel arkadaşlar. Böyle dur lan dur. Dur. Nereye gidiyorsun? Debeleniyor. Gördüğünüz gibi. Yalnız bu videoda eksiklerimiz var. GoPro'yu arabada unuttuk. Araba buradan nereden baksan bir mile vardır değil mi Burak? <laughs> Oradan buraya da yürüyerek geldik. Geri gitmek istemedik. Telefonla çekeceğiz. Ondan sonra işte bakacağız. Bizim amacımız zevk olsun. Balık bahane.
Balık bahane, hava şahane.
Hava güzel canım, rüzgar yok. Kamp ateşi devam ediyor. Burak'ın her yeri is oldu zaten. <laughs> Gözünden yaşlar akıyor. Balıklarla uğraşmaktan.
Yandım ama sikeyim.
<laughs>
Yandım. Daş yok mu lan daş?
Koy közün üstüne ya.
He?
Koy közün üstüne, bir şey olmaz. Ha oraya. That's it. Bitti. Hatta onlar da aynı şekilde dursun közde. Çoman ucuyla da şeyin çubuğun ucuyla da çevir. Ya bu güzel bak. Güzel balık olacak ama biz geç kaldık. Yarın iş var.
Olmuş dayı, şuna baksana.
Aynen. Öyle zevk olsun diye birkaç saat diye geldik. Saat nereden baksan gece on bire geliyor.
Kafa ayrılıyor dayı, kafa. Oh shit.
<laughs> Çıktı. Çıksın. Yandı. <laughs> Neyse zevk olsun. Salsak bile ben bir tane daha çekeyim. Vurursa inşallah. Nasıl balık? Pişmiş mi? Ay yavrum.
Şey de ki bu arkadaş şeyde ormanda yaşıyor. <laughs> Ziyarete geldim.
Abi çok iyi, al bak. Taze taze dumanı üstünde.
Nasıl nasıl soyuluyor ya? Allah'ım ya, kim pişirdi bunu ya?
Arkadaşlar yandı zannetmeyin. Üst kabuk yanıyor. İçi löpet.
Şu kafa kafa etine bakar mısın? Nasıl pişmiş ya?
Hmm, bembeyaz. İlkel ortamda yakalıyoruz. Gömüyoruz. Sadece balık eti. Oh.
Ne bunu?
Harbiden çok iyi ya.
Harika ya. Bunlar da iki dakika önce yüzüyordu ya.
<laughs> Aynen öyle. Biraz geç oldu ama iyi yakaladık. Zaten zevk için geldik. Yiyeceğimiz kadar. Kaç tane kaldı? Dört tane mi?
Dört tane ama baba baba.
Götür götür kalanlar.
Şuradaki de olmaya yakın. Belki de olmuştur.
Bunu da şey yaptık erken. Oh, köz yapışmış balığa, yemin ediyorum ya.
<laughs>
Közün kokusu siniyor abi balığa. O zaten lezzeti aynen öyle.
Lezzeti oradan aynen.
Aynen John Wayne.
Hem dumanla hem közle. Tele de gerek kalmadı ya. Böyle de güzel oluyormuş.
Evet. Direkt közün üstü. Şu ateşin güzelliğine, bu e, ateşin rengine muhteşem.
Biz yemeye devam.
Bu muhteşem.
Harbiden güzel oldu. Bir dahakına daha tedbirli geliriz. O ızgarayı getirelim. Ondan sonra hatta odunumuzu da getirelim. Bulalım, toplayalım. Buraya gelin, bu tarafa yürümeden önce. GoPro'yu da alırız. Şuraya kurarız.
Ateşin üstüne şeyi getiremiyorum, elimi getiremiyorum.
E, köz oldu, sıcak da. Onları da atalım zaten. Ateşimizi de güzelce söndürelim. Gidelim.
Uzun olsun canım.
Fark etmez. Tam balıklık oldu ama ha.
Evet, evet.
Üste koyduğumuz o.
Ya hatta ben evden gelirken anneme dedim ki anne tavuk var mı? Annem dedi ki yemek yapacağım ben tavukla.
<laughs> Ben bugün aldım aslında da işte her zaman aklımıza gelmiyor.
Dedim ki
Balığa gelirken hani tavukla da tutuluyor falan, yeme gerek kalmazdı.
evet. Dedim şöyle iki tane iki tane bir göğüs alayım dedim. Alsaydım keşke, atardık közün üstüne.
Aynen. Balığın yanına.
Aynen öyle.
Bence de güzel olurdu. Pirzola getireceksin ya da kuzu pirzola.
Bir dahakine ee, getirelim.
Yatıracağım böyle gözün üstüne. Kütük falan yine buluruz buralarda. Mutlaka vardır.
Aynen öyle. Ya şey, kuru ağaçlar, dallar falan da var. Bayağı bir şey yaparız. Çıkartırız. Bu arada e, videoya da şeyi e, söyleyelim. Bu ağaçların hepsini e, çöpleri çıkartırken bulduk.
Aynen arkadaşlar, buradan balığa gelen, buraya balığa gelen ya da nereye giderseniz gidin. Tam bir poşet dolu değil mi oraya bıraktın?
altmış poundluk çöp poşeti doldu ağzına kadar.
Aynen öyle. Sadece bu bölgeden. Yani burası ufak bir yer, bizim geldiğimiz yerin, göletin böyle kısmının ağaçların dibinde bir yer. Sadece buradan bir full dolu böyle ağzına kadar çöp çıkarttık. Yazık günah, yapmayın böyle. Yani zorla küfrettirmeyin kendinize.
Evet. Yani
Bir ara geldiğimiz zaman karşıyı da temizleriz. Orayı zaten devamlı temizliyoruz da.
evet.
Buraya sürekli biz bu tarafa geçiyoruz.
Madem madem tabiattan faydalanıyorsun, balık tutmaya geliyorsun, zevkini yapıyorsun, çöpünü bırakmayacaksın.
Ya buna konuşacak pek fazla bir şey yok.
Aynen öyle. Biz de çoğunlukla bu tarafa geçip balık tutuyoruz. Biz bırakmamaya çalışıyoruz ama gelenler, bir de özellikle söyleyeyim, bu çöpünü bırakanlar çoğunlukla bizim milletimiz.
Evet, market market adını vermeyelim ama çöp poşetlerinin hepsi Türk marketlerinden alınma.
Türkler yani. Aynen. Geldiğiniz zaman zaten görüyorsunuz. İçeceklerin üstünde Türk markaları, işte poşetlerin üstünde Türk bakkallarının isimleri. Hani deseniz ki yok ya bizim Türkler bırakmıyor. Herhalde İspanyol ya da İtalyan, Amerikalı gidip Türk marketinden bir şey alıp gelip buraya atmıyor. E zaten ne getiriyorsanız elinizde poşetle getiriyorsunuz.
Yani.
Kullandıktan sonra aynı poşetin içine çöpünü al, geri götür. İleride çöp bidonu koydurduk biz bundan üç dört sene önce polislere. Oraya bırakabilirsiniz. Oradan görevliler alıyor.
Aynen öyle.
Burası ormanın içi olduğu için buraya kadar gelmiyor adamlar. Zaten fark etmiyor. Yol yukarıda olduğu için buraya girip bakmıyorlar. Çöp toplamak mecburiyetinde de değil buranın görevlisi zaten ya da polisi. O yüzden buradan bir sosyal mesaj gönderelim balığa gelen herkese.
Evet.
Yasak bile olsa pek seslenen olmuyor. Buraya gelseniz balığı bu şekilde yiyip geri kalan balığı temizlediğiniz bölgesini, işte kılçığını, yemediğiniz kısmı tekrar suya atın. Orada zaten bir sürü yem yiyen, yemle beslenen balıklar, ufak balıklar, onları da yiyor.
Her şey var. Balık var, ördek var, kaz var,
Buradan aynen balık namına sekiz on çeşit balık çıkıyor bu bölgeden, geldiğimiz yerden.
kaplumbağa var. Her şey var burada.
Hatta dün bile hiç bugüne kadar bizim görmediğimiz bir balık yakaladılar. Biz yoktuk tabii. Resmini koyarım belki videoya. Ne olduğuna da siz karar verin. Biz bulduk ne olduğunu ama biz daha tutamadık o balıktan. Haftaya inşallah. Durum bu.